Öne gel, geri git ya da bana bırak hadi. Bu nasıl bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün? Bu yeni bir gün ve bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Öne gel, geri git ya da bana bırak hadi. Bu nasıl bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün? Bu yeni bir gün ve bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Beni nerelere götürüyor veremedim. Para bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum. Arada bir sıkılınca adım atamadım. Ara tara hadi beni gel al. Dere tepe koşuyorum. Ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepelere deli gibi yürüyorum. Gece gece kapa çene hadi bunu hece hece dedim gel al. Beni nerelere götürüyor veremedim. Para bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum. Arada bir sıkılınca adım atamadım. Ara tara hadi beni gel al. Dere tepe koşuyorum. Ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepelere deli gibi yürüyorum. Gece gece kapa çene hadi bunu hece hece dedim gel al. Öne gel, geri git ya da bana bırak hadi. Bu nasıl bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün? Bu yeni bir gün ve bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Öne gel, geri git ya da bana bırak hadi. Bu nasıl bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün? Bu yeni bir gün ve bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Beni nerelere götürüyor veremedim. Para bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum. Arada bir sıkılınca adım atamadım. Ara tara hadi beni gel al. Dere tepe koşuyorum. Ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepelere deli gibi yürüyorum. Gece gece kapa çene hadi bunu hece hece dedim gel al. Beni nerelere götürüyor veremedim. Para bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum. Arada bir sıkılınca adım atamadım. Ara tara hadi beni gel al. Dere tepe koşuyorum. Ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepelere deli gibi yürüyorum. Gece gece kapa çene hadi bunu hece hece dedim gel al.